Hayattan Hikayelere hoş geldiniz.
Şimdi kendini rahat bir yere bırak. Gözlerini yavaşça kapa. Nefesini derin ve sakin al. Ve yavaşça uzun uzun ver. Bu an sadece sana ait. Dün yaşanan her şey geride kaldı. Gelecek ise henüz gelmedi. Şimdi sadece bu huzur var. Hayalinde sakin ve sessiz bir orman canlandır. Ağaçlar gökyüzüne doğru yükseliyor. Yapraklar hafif hafif rüzgarda sallanıyor. Sesi sana fısıldıyor gibi. Rahatla. Toprağın üzerinde yumuşak bir yürüyüş yolu var. Ayaklarını yere bastığında hissettiğin yumuşaklık seni sarıyor. Burası güvenli bir yer. Her adımda biraz daha gevşiyorsun. Derin bir nefes al. Ve verişinde bedenindeki tüm gerginliklerin akıp gittiğini hisset. Biraz ilerledikçe kuşların hafif ötüşlerini duyuyorsun. Onların sesi zihnindeki karmaşayı yavaş yavaş dağıtıyor. Yavaş yavaş her şey sakinleşiyor. Gökyüzü yavaşça kararmaya başlıyor. Uzaklarda güneş son ışıklarını bırakıyor. Altın rengi bulutlar gece mavisine karışıyor. Derin bir nefes daha al ve her nefes verişte daha da rahatlıyorsun. Karşında küçük bir dere var. Suyun hafif şırıltısı kalbine huzur yayıyor. Suyun içine bakıyorsun. Yansımanda gördüğün kişi sakin ve huzurlu. Tüm yorgunluklar, tüm düşünceler bir anda uzaklaşıyor. Dere kenarındaki büyük bir taşa oturuyorsun. Ayaklarını suya değdirmiyorsun ama serinliği hissediyorsun. Bedenin gevşiyor, omuzların yumuşuyor. Bırak tüm stres suya karışsın. Ormanın kokusunu içine çekiyorsun. Nemli toprak, çam yaprakları ve taze yeşillik kokusu. Bu koku seni sarıyor, rahatlatıyor. Gözlerini kapatıp derin bir nefes alıyorsun. Hava ciğerlerine dolarken taze enerjiyle doluyorsun. Ve verirken tüm ağırlıklarını bırakıyorsun. Ayaklarını topraktan kaldırıp yürüyüşüne devam ediyorsun. Yolun sonunda küçük, sıcak bir kulübe var. Kapısında hafifçe dumanı yükselen bir şömine.